Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Dedemizin yanındayız. Dedemizin içinden geçmeye, güzel de ödemeleri toparlamaya geldik. Şimdiden şanslarımız, patlamalarımız, çarpanlarımız ve scatterlarımız bol bol olsun diyelim. Kendi taktiğimizle oynayacağız. Bonus kovalayacağız. Ödeme kovalayacağız. Belki duruma göre bir satın alım yapabiliriz. Satın alım gerçekleştirebiliriz ama umuyorum ki satın alma gerek kalmadan şöyle güzel ödemeleri, güzel ara ödemeleri toparlarız. Ya da güzelinden bir bahisle umarım bonusa gireriz. Hadi bakalım dede. Şovunu yapıyorsun. Boş geçmiyorsun. Patlama yapıyorsun. Ya da patlama yapmadığın yere dört skater'ı birden indiriyorsun. Bizi bonusa sokuyorsun. Devam ettim buraya. Yüzükler, maviler. Bir devam etsem belki üç tane daha indirebilirdi ama sıkıntı yok yüzükler. İndirsene güzelim. İndirsene bir tanem. Şu anlık gerçekten hiçbir şey yok. Bak çarpan geldi. Devam ettim buraya. Kırmızı indirdin. Sarı indirdin. Bir çarpan daha geldi. Mükemmelsin. Sarılar, maviler. Güzel güzel güzel. beş yüz katına on sekiz çarpanla tertemiz dokuz bin liraya aldık abi. Tertemiz dokuz bin liraya aldık. Bunun arkasına güzel bir ödeme daha yakışır be. Güzel bir ödeme daha yakışır. Hadi bir tanem. Ya da üç tane birden indir, bizi bonusa sok. Yapacak yapacak. Sıkıntı yok. Yapacak abi. Çok güzelsin lan. Yapacak derken dört tane birden indirdi. yirmi birden yirmi binden bonusa soktu bize. Haydi oğlum, boş geçmiyorsun. Patlama yapıyorsun. Çarpan atıyorsun. Bonus miktarının kat ve katını ödüyorsun. Gelsin çarpan güzelinden. Güzelinden çarpan atıyorsun. Kaldır kollarını. Yetmez oğlum bu çarpan. Bir tane daha at lan buraya. Bir tane daha atman lazım. İki çarpan yetmez güzelim. İki çarpan yetmez bir tanem. İki çarpan yetmez aşkım benim. Gözünü seveyim. Daha güzel çarpanları bekliyorum. Senden bak elli çarpan oğlum. Lan dede, o elli çarpanı bir alsak var ya, o kadar tatlı. O kadar tatlı olacak ki anlatamam. At buraya at. Buraya çarpan at işte, gözünü sevdiğim. Mor gelsin, yeşil gelsin, kupa gelsin. Devam et ama ya. Şuraya bir devam edeceksin. Ne kadar zor olabilir devam etmek. Kırmızı, sarı. Hep iki çarpan atıyor abi. Sürekli bir iki çarpan furyası var yine oyunda. Yeşil geldi. Güzelsin oğlum. Kaldırıyorsun kollarını, güzelinden bir çarpan. Ay senin iki çarpanına sokayım ya. Senin gerçekten iki çarpanına sokayım moruk. Oğlum atsana be elli yüz çarpan ya. Atsana be elli yüz çarpan, yapsana patlamanı. Bomboş geçiyorsun ya. İnanılmaz bir şekilde boş geçiyorsun.
Son spinde vermen lazım. Şapkadan tavşanı çıkarman lazım. Devam et. Mavi indir, kırmızı indir, kupa indir. At bir de çarpan buraya güzelinden. Güzelinden bir çarpan yakışır oğlum. Kaldırıyorsun kollarını. Güzel. Güzel abi. sekiz yüz otuz katına şöyle on üç çarpanla da tertemiz on bir bin liramızı aldık. Devam edeceğim moruk. Devam edeceğim. Bir beş bin liradan bir satın alım yapalım bakalım ya. Bir beş bin liradan deneyelim şansımızı. Buradan da güzel alırsak duruma göre tekrardan hareketlerimizi, vuruşlarımızı yaparız. Umarım güzel ödemeleri yaparsın dedeciğim. Umarım boş geçmezsin. Umarım dolu dolu patlama yapıp arkasına da çarpanlar atarsın. Haydi oğlum. Haydi güzelim, devam ettin yüzükler maviler. İşte şu yüzükleri sınırda bırakma be. Şu yüzükleri sınırda bırakma. Tamam, neyle devam edersin? Mor gelebilir, kırmızı gelebilir, yüzük de gelebilir. Bir çarpan daha atar mısın güzelinden be? Atmadı. Mavi sarı. Güzelsin oğlum, yeşiller de gelsin, maviler de gelsin. Devam ettin oğlum, yeşiller, kupalar. Kum saatleri de gelebilir. Bir gelse. O kadar tatlı olacak ki anlatamam. Anlatamam ama yaşarız. sekiz çarpan bomboş. Belki mavi, yeşil ya da mor. Tamam, devam ettin. Çarpan da attım buraya güzelinden. Oğlum çarpan atmıyorsun, en azından uzatma ver ya. En azından uzatma ver ki bize böyle bir tık can suyu olsun. Son spinle ver lan. Devam etmeyelim kankalar. Bu alışa geçti. Daha fazla devam etmeyelim. Gercebe yakışır diyelim. Uzayalım, gidelim. Bassa gel dedik bugün kankalar. Bassa gelinde birbirinden güzel yatırım bonusları var. Ee, isteyen arkadaşlar, isteyen kankalar, isteyen dostlarım gidip onu gönül rahatlığıyla değerlendirebilir. Yatırımda, çekimde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, Discord kanalımıza katılmayı unutmayın kankalar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.